Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için künefecide yediğiniz künefelere aratmayacak bir künefe paylaşacağım. Herkesin evinde kolaylıkla yapacağı bir künefe tarifi oldu ve dilerseniz tarifimize geçelim. Öncelikle şerbetimiz için tenceremize bir buçuk su bardağı toz şeker, iki su bardağı su, bir dilim de limon alıp orta ateşte şerbetimizi kaynatalım. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca bir iki dakikada kaynatıp alalım. Künefemiz için iki yüz gram yaş kadayıfımızı bıçak yardımıyla ince ince keselim. Dilerseniz elinizle ufak ufak da koparabilirsiniz. Doğramış olduğumuz kadayıflarımızın üstüne yüz gram eritilmiş tereyağımızı her yerine gelecek şekilde dökelim. Daha sonradan kadayıfla tereyağını bir güzel yoğuralım. Kadayıfımızı döşeyeceğimiz tepsimize iki yemek kaşığı tereyağıyla her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Ve tepsimizi yağladıktan sonra kadayıflarımızın yarısını alt tabanına döşeyelim.
Kadayıflarımızı döşerken sürekli elimizle de bastıralım. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Ve ben burada tuzsuz çeçil peyniri kullandım. yüz elli gram çeçil peynirimizi kadayıflarımızın her yerine gelecek şekilde döşeyelim. Dilerseniz künefe peyniri, mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Künefeyi çok peyniri sevmiyorsanız biraz daha az kullanabilirsiniz peyniri. Peynirlerimizin hepsini döşedikten sonra kalan kadayıflarımızı yavaş yavaş her yerine eşit şekilde dökelim. Peynirlerimizde açık yer kalmayacak. Bütün kadayıflarımızı döşedikten sonra elimizle iyice bastıralım ve bir tabak yardımıyla bütün gücümüzü verene kadar ezelim. Künefemizi pişirmek için ocağımızın en küçük gözünü alarak ayarını kısıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Künefemizi pişirirken bir bıçak yardımıyla sürekli böyle ara ara kontrol edelim. Ve künefemizi çevirmek için kalan yağımızı çevirme kapağımızı yağlayalım.
Kapağımızı kapattıktan sonra elimize burada dikkat edelim. Dikkatli bir şekilde künefemizi geri çevirelim. Tepsimizi tekrardan yağladıktan sonra diğer yüzünü pişirelim. Kontrol amaçlı diğer yüzünü de çevirdikten sonra şerbetimizi dökeceğiz. Soğutmuş olduğumuz şerbetimizi tatlımızın üstüne yavaş yavaş dökelim. Bu arada ocağımızın ayarını biraz açmamız gerekiyor. Şerbetimizi de döktükten sonra gördüğünüz gibi fokur fokur bir iki dakika daha kaynattıktan sonra servis yapabilirsiniz. Ve tatlımız yemeğe servise hazır. Biliyorsunuz ki dışarıda yediğimiz tatlılarda genelde glikoz kullanılıyor. Hem pratik hem de hafif bir tatlı. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tatlı. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Yeni gelecek birbirinden güzel tariflerim için kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Ve Kırmızı Çaydanlık kanalımı TikTok ve Instagram hesaplarından da takip edebilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.